Hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız?
Basket oyunu.
Hadi bakalım.
Atamadım.
Hadi bir daha dene, topların çok.
Anne bir oy atına gitti.
Anneciğim gel, hadi buraya gel. Benim e, bu koltuğum buraya gel. Buraya gel. Oradan. Ayağa da kalkabilirsin. Yerde oturarak atman gerekmiyor.
Böyle de gidebiliriz. Kaybettim.
Hadi daha çok topum var. Dene bakalım. on tane atış yapacaksın.
Bir daha.
Bakalım kaç kere de. yirmi atış hakkın var. on tane basket atman lazım.
Güzel mi böyle?
Baştan başla. O kovadaki topları al.
Niye?
Baştan başla da arkadaşların görmedi onları nasıl attığını. Hadi anne.
Yapıyorum. Başlıyoruz.
Bir daha. Önündeki toplarla oyna anneciğim. Topun peşine gitmene gerek yok. Yer top dolu.
Tamam.
Hadi anneciğim. Topların peşine gitmene gerek yok. Önündeki toplarla oyna. Oldu.
Bir daha yapayım mı?
Bir daha yap. Yaklaşmadan yap.
Hayır. Yaptım. Yaptım anne.
Tamam anneciğim, devam.
Yapamadım. Hayır. Hayır.
Hadi, hadi annem, yapabilirsin.
Hayır. Hayır. Geri geldi anne.
Az kaldı.
Hayır.
Az kalsın giriyordu. Hadi. Evet, çok ileri gidiyorsun.
Anne dönerek gitti.
Evet anne.
Hayır.
Hadi bir daha dene. Dene, dene, dene. Olacak bu iş, olacak. <laughs>
Oldu. Hayır. Olmadı. Oldu. Hayır. Hayır. Hayır.
Yaklaşmadan at. <laughs> Çok yakına gidiyorsun. Geri çık birazcık.
Oh.
Oldu, oldu. Çok güzel oldu. Tebrik ederim. Var mı daha topun? O firari ne yapıyordu?
Bu ne?
O firari ne yapıyordu?
Prenses. Prenses. Oy. Prenses.
Niye aldın elinden abisi? Başka bir şey ver ona hadi.
Aa, prenses. Ay, prenses.
Oyuncakları fethediyor.
Prenses. Hadi bunun adını prenses Sade koyalım mı?
Hadi daha oynayacak mısın? Arkadaşlarına bay bay et, biz videoyu kapatıp oynayalım.
Bye bye.
Hoşça kalın de.
Hoşçakalın. De unutmayın.
Tekrar söyle.
Videomu izlemeyi de unutmayın.
Tamam.